Tamam, ipimiz de hazır. Her şeyimiz hazır. Aşkım sen çok hazırsın. Tarık! Aşkım çok hazırsın ya. Hazır mıyız diye soracağım ama. Tarık hazır mıyız?
Hazırız aşkım.
Ha? Hazırız değil mi Tarık? Pandemideki yağlarımızı eritiyor muyuz?
Ayıpsın aşkım. Bu alemde ismimiz, matlarda damla damla terimiz var be.
Öyle diyorsun. Hadi bakalım. Aferin. Başlatıyorum. Aşkım bak ben yoruldum. Serap benim oram ağrı. Serap yapamayacağım galiba. Serap aşkım bırakalım Serap ne olursa falan yok. Tamam mı? Üç set aralıksız başlatıyorum. Ben bu hareketi çok seviyorum. Evet.
Haydi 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 kullan bacaklarını.
<clears throat> Böyle olmaz. Tarık böyle olmaz. Kadın. Aşkım vallahi bir yerimizi sakatlayacak Tarık ne olur.
Kola geçtik kola, hadi hadi. Kola geçtik haydi.
Nasıl yapıyorsun oğlum? Tarık ben zaten şey yaptım, araştırdım hayatım, ben bu kadını araştırdım. Tarık ben C V'sine baktım. Özgeçmişini falan hepsini araştırdım biliyor musun? Bu kadın sertifikasını belediyenin böyle ücretsiz kurslarından almış. Vallahi canım böyle... Aa! Tarık neymiş bu ya? Heh. Elle her telefon olan böyle video çekerse bu. Böyle olmaz ki Tarık. Vallahi benim hevesim kaçtı ha.
Salonda da böyle yaptırıyorlar kızım.
Olmaz mı? Tarık şey yapsın hayatım, versin bunu hayatım. Sen şey yap, şu pembeyi bağla. <laughs> Canım benim.
Aşkım.
Hı, bebeğim.
Bak baldırına bağlayacaksın onu. Biraz daha yukarı, kolay hareket bu ya.
Tarık ne alakası var canım? Benim daha o kasım ısındı mı Tarık? Allah Allah.
Ya ne yapacaktı kadın yani? Sen şimdi videosuna like atıp beğendin, destek oldun diye camdan içeri girip Bengay'la mı ovalayacaktın?
Aa bak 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 bak. Tarık görüyor musun? Ağırlık kullanıyor. Tarık video görselinde ağırlık var mıydı? Yoktu. Yoktu. Yoktu ki Tarık. Biz lastiğimizi aldık, ağırlığımızı aldık, ipimizi aldık geldik Tarık. Tarık bizde spor ahlakı yok mu Tarık? Yok mu?
Ya ne yapıyorsun kızım? Çık, hocayı göremiyorum senin yüzünden.
Tarık. Vallahi benim hevesim kaçtı.
Bana bak kızım. Sabahtan beri zaten şurada üfleye üfleye bir hal oldun. Geç yerine adam akıllı, fit olana kadar bırakmak yok. Kendine gel, toparla birazcık kendini Serap. Hadi biraz ciddiyet.
Ya kızım sen daha tek ayak ip atlayamıyorsun. Nasıl yakacaksın bütün o kalorileri?
<laughs> Sportif sevgilim benim. Kalorileri yakacağım diye de Cihan'ın parkelerimden olamam Tarık. Kusura bakma. Ben bir su molası veriyorum. İçeceğim.
Serap bu ne hal kızım böyle? Hani sadece su molasıydı ya?
Sıvıyla kuruyu karıştırmayacağız diye bir yemin ettik canım biz.
Ya kızım sabahın dokuzunda geldin kaldırdın beni, başımın etini yedin. Spordu spor spordu spor diye. Ya şurada var ya olimpiyatın bütün halkalarını denedim yemin ediyorum ya. İş mi yaptı?
Tarık ben mi zorladım seni hayatım?
Ya her seferinde gazlıyorsun beni, ortaya atıyorsun bir şey sonra tüyüyorsun. Her seferinde aynı kızım.
Aşkım. Sen şimdi bundan bir ısırık al. Biz barışalım. Hı?
Yok ısırmıyorum.
Şampiyonum benim, ne olursun. Tamam, bir ısırıkçı. Bir ısırık hadi. Tarık senin mutfakta. Sana da çift kaşarlı yaptım. <laughs> Ya yemin ederim.
Yalancı ya. Ulan faşist karı Allah'ından bul be.
Tarık kadın işini yapıyor hayatım.